bin sekiz yüzlü yılların kışları merhamet nedir bilmezdi. Kar sadece manzarayı değil, sırları da gömerdi. Wyoming'in dağları arasında, kurtların ulumasının tek şarkı olduğu yerde, masum bir ruhun yaşam gücü dakikadan dakikaya azalıyordu. Bir insan için acımasızlık olan şey, vahşi doğa için sadece bir kurban daha demekti. Ama bazen yaşama isteği ve beklenmedik bir karşılaşma kaderin kitabını yeniden yazabilir. Bu hikaye, tüm umutlar tükendiğinde vahşi doğanın hala son bir şans saklayabileceğini anlatıyor. Montana bölgesinden gelen kervan, giderek derinleşen karla on dört gündür mücadele ediyordu. Yola çıkarken umut dolu olan yerleşimcilerin yüzleri şimdi donmuş maskelere dönüşmüştü. Her nefes acı demekti, her adım mücadele. Arabaların tekerlekleri derin karda takılıyor ve hayvanların gücü de tükeniyordu. yirmi beş yaşındaki Martha Sinclair, Vahşi Batı'nın sert kadınlarının çizdiği resimden çok uzaktı. Kahverengi saçları solgun yüzünü ince iplikler gibi çerçeveliyor. Zayıf vücudunu ise Boston'da satın aldığı çok ince bir palto örtüyordu. Uzun parmakları bir zamanlar piyano üzerinde dans ederdi. Şimdi çatlamış, kızarmış halde bu dünya için hazırlıklı olmadığını kanıtlıyorlardı. Kocasının ölümünden sonra batıya giden gruba katıldı. Çünkü başka seçeneği kalmamıştı. Jacob Sinclair'in altın ateşi sadece kendi mirasını değil, karısının mirasını da tüketmişti. Adam bir maden çökmesinde öldüğünde Martha için geriye kalan tek şey borç ve utançtı. Batı yeni bir başlangıç vaat ediyordu. Belki Kaliforniya'da bir öğretmenlik işi. Kervanın lideri Bill Harrison çekilmez bir adamdı. Eskiden sığır sürücüsüydü ve insanlara hayvanlar gibi davranırdı. Özellikle zayıfları hor görürdü. Onun gözünde şehirli kadınlar sadece yük demekti. İlerlemeyi yavaşlatır, kaynakları tüketirlerdi. Martha ise bir şekilde hep onun yoluna çıkardı. O kaderli şafakta sıcaklık her zamankinden de düşüktü. Atların nefesi havada beyaz bir bulut gibi dalgalanıyordu. Harrison günlerce gecikmişti ve sabırsızca ilerlemeyi zorluyordu. Yaşlıların daha iyi hava için bekleme talebini görmezden geldi. Yiyecek azalıyordu ve başka bir fırtına çıkarsa dağlarda mahsur kalmak istemiyordu. Martha o sabah her zamankinden daha kötü hissediyordu. Günlerdir öksürük onu rahatsız ediyordu. Boston'dan beri taşıdığı ilaçlar tükenmişti. Bu yüzden yolun kenarında büyüyen ve büyükannesinin akciğer ağrısını hafiflettiğini öğrettiği arı çiçeğini fark etti. Toplamak için geride kaldı ve bir ağaç gövdesi onu kervandan gizledi. Ancak kardan çiçekleri toplarken artık arabaların gıcırtısını duymadığını fark etti. Belki sadece rüzgarın yönü değişmiştir, diye düşündü. Ama doğrulduğunda kervanın uzaklaşan son arabasını gördü. Yarım mil kadar uzaktaydı. Martha bağırdı, el salladı, sonra izleri takip ederek koşmaya başladı.
Derin karda her adım bir işkenceydi. Akciğerleri yanıyor, bacakları ağırlaşıyordu. yirmi dakika sonra nefes almak için durması gerekti. O zamana kadar kervan bir sonraki virajın arkasında kaybolmuştu. Başka bir kar fırtınasının yaklaştığını fark ettiğinde umutsuzluğu arttı. Bulutlar alçakta dolaşıyor ve rüzgar karı sürüklemeye başlamıştı. İzlerin yakında yeni bir kar tabakasıyla örtüleceğini biliyordu. Marta vazgeçmedi. İzler görünür olduğu sürece takip ederek ilerlemeye devam etti. Kar fırtınası şiddetlenirken saatlerce mücadele etti. Öğleden sonra önünü zar zor görebiliyordu. Rüzgar yüzünü kamçılıyor, kar giysilerini ıslatıyordu. Soğuk kemiklerine kadar işlemeye başlamıştı. Akşam çökerken geceyi vahşi doğada geçirmesi gerektiğini biliyordu. Devrilmiş bir çam ağacı ona biraz sığınak sağladı. Eldivenli parmakları çocukluğunda babasından gördüğü gibi ateş yakmaya beceriksizce çalıştı. yirmi başarısız denemeden sonra soğuğa teslim oldu. Titreyen vücuduyla ağacın altında büzüldü ve belki kendisi için asla gelmeyecek olan sabahı bekledi. Şafak rahatlama getirmedi. Fırtına geçmişti ama sıcaklık düşmeye devam ediyordu. Marta uyuşmuş uzuvlarla tekrar yola koyuldu, artık izleri göremese de sadece doğru yönde ilerlediğini umabilirdi. Öğleye doğru başka bir sığınak, rüzgardan koruyan bir kaya çıkıntısı bulması gerekti. Yedek yiyeceğini, bayat bir ekmek parçası ve biraz kurutulmuş et çıkardı. Tutumlu olması gerektiğini biliyordu. Kim bilir ne kadar süre yalnız olacaktı. Düşünceleri kocasına gitti. Jacob zayıf bir adamdı ama onu kendi tarzında sevmişti. Eğer yaşasaydı, şimdi onu arar mıydı? Yoksa o da kervan gibi onu terk mi ederdi? Marta cevabı biliyordu ve bu soğuktan daha çok acıtıyordu. O gece başka bir fırtına bölgeyi kasıp kavurdu. Marta, mağara benzeri küçük bir çukurda sığınak buldu. Parmakları o kadar donmuştu ki çantasını zor açabildi. Tek battaniyesine sarılarak sıcaklık bulmaya çalıştı. Rüyasında annesini gördü, biraz daha dayanmasını istiyordu. İkinci günün sonunda Marta başının dertte olduğunu biliyordu. Yiyecek stoku azalıyordu, gücü tükeniyordu. Bacakları artık düzgün itaat etmiyor ve vücudunu garip bir uyuşukluk kaplıyordu. Öğleden sonra güneş ışığı buz kristallerinde kırılarak manzaraya muhteşem renkler çiziyordu. Marta hayranlıkla izlemek için durdu. Eğer bu göreceği son güzel şeyse en azından muhteşemdi. O gece uygun bir sığınak bulamadı. Bir çam ağacının altında büzüldü ve kurtların uzaktaki ulumasını dinledi. Onlardan korkmuyordu. Bir şekilde bu beyaz cehennemde yalnız olmadığı düşüncesi onu rahatlatıyordu. Üçüncü gün sadece hayatta kalmakla ilgiliydi. Marta her adımın önemli olduğunu biliyordu. Eğer durursa belki bir daha asla harekete geçemezdi.
Ayağını karda sürüklüyor, yaşayan bir ölü gibiydi. Dudakları o kadar çatlamıştı ki kardan su içmeye çalıştığında kanıyorlar. Akşama doğru donmuş bir derenin kıyısında biraz sığınak buldu. Günlüğünü çıkardı ve titreyen eliyle, eğer biri cesedini bulursa kız kardeşine iletilmek üzere son satırlarını yazdı. Söz verdiği gibi geri dönemediği için özür diledi. Uzun süre yas tutmamasını istedi. Ve en önemlisi, asla bir hayalin peşinden batıya doğru yola çıkmamasını. Dördüncü günün şafağında Marta artık soğuğu hissetmiyordu. Bunun kötü bir işaret olduğunu biliyordu. Doktor babası her zaman donma artık acımadığında sonun geldiğini söylerdi. Garip bir huzur kapladı içini. Belki de böyle ölmek o kadar da kötü değildi, diye düşündü. Doğanın bir parçası olmak, tüm yaşamın geldiği toprağa geri dönmek. Öğleden sonra artık halüsinasyonlar görüyordu. Çoktan ölmüş akrabalarıyla konuşuyor, neredeyse unuttuğu anılara gülüyordu. Çocukluk evini görüyor, taze pişmiş ekmeğin kokusunu alıyordu. Derinden bu görüntülerin zihnin son hediyeleri olduğunu, teslim olmadan önce verdiğini biliyordu. O gece rüyasında annesinin sesini duydu, onu çağırıyordu. Marta sese doğru gitmesi gerektiğini biliyordu ama nedense kalkamıyordu. Gözlerini açtığında kaba sakallı, deri giyimli bir adamın yüzü üzerine eğilmişti. Hala halüsinasyon gördüğünden emindi. Ama adam dudaklarına sıcak çorba tutuyor ve sıcak sıvı boğazını yakıyordu. Bu his bir rüya olmak için fazla gerçekti. Ezra Jenkins yirmi beş yıldır vahşi doğada yaşıyordu. Missouri nehrinde bir gemi kazasında ailesini kaybettikten sonra medeniyete sırtını dönmüştü. O zamanlar sadece on yedi yaşındaydı. Bir günde çocuktan adama dönüşen bir oğlan. Acı neredeyse onu delirtmişti ama vahşi doğa yavaş yavaş yaralarına şifa vermişti. Sadece ağaçların ve hayvanların arkadaşlığını arıyordu. Oduncu olarak hayatını kazanıyor ve tüccarlara sattığı kereste ile mütevazı geçimini sağlıyordu. Kulübesi vadideydi, yerleşimlerden ve patikalardan uzakta. Yalnızlıktan korkmuyordu. Daha çok bir arkadaş gibi karşılıyordu onu. Sessizlik onu bunaltmıyor, düşüncelerini arındırıyordu. Yıllar içinde vahşi doğanın tüm sırlarını öğrenmişti. Sert kışları nasıl atlatacağını, en zor zamanlarda bile yiyecek nasıl bulunacağını. O sabah garip bir huzursuzluk hissetti. Açıklayamıyordu ama her zamanki düzende bir şeylerin değiştiğini hissetti. Eti bol olmasına rağmen ava çıktı. Bir şey onu her zamanki rotasından farklı bir yöne yönlendirdi. Sanki görünmez bir el adımlarını yönlendiriyordu. Böylece yarı kara gömülmüş, zar zor nefes alan Marta'yı buldu. İlk gördüğünde artık çok geç olduğunu düşündü. Ama bir şey kontrol etmesi için onu zorladı. Belki küçük bir hava hareketi, belki sadece umut.
Yanına diz çöktü ve zayıf nefes alışını hissetti. Tereddüt etmedi. Kadını paltosuna sardı ve kulübesine doğru yola çıktı. Yol uzun ve zordu. Ezra zamanın aleyhine çalıştığını hissetti. Kadının vücudu tehlikeli bir şekilde soğumuştu, cildi mavimsi bir ton almıştı. Hala nefes alıp almadığını kontrol etmek için birkaç kez durması gerekti. Ona konuştu, duymadığını bilse de. Onu hayatta tutmak için dağlar, hayvanlar, aklına gelen her şey hakkında hikayeler anlattı. Kulübesine ulaştığında kendi gücü de tükenmişti. Ama dinlenemezdi. Ateş yaktı, su kaynattı ve bitkilerini çıkardı. Ezra tesadüflere inanmazdı ve bu kesinlikle bir tesadüf değildi. Marta'nın iyileşmesi yavaş ilerledi. İlk günlerde Ezra, donma nedeniyle bazı parmaklarını kaybetmesinden korkuyordu. Donmuş parmakları ve ayak parmakları, yaşam geri döndükçe acı verici bir şekilde sızlıyordu. Ezra, yıllar önce bir Cherokee kadınından öğrendiği bitkisel kompresler hazırlıyordu deneyimli hareketlerle. Az konuşuyor, sadece gerekli olanları söylüyordu. Marta, adamın doğasının böyle mi olduğunu yoksa uzun yalnızlığın mı onu az konuşan biri yaptığını anlayamıyordu. İlk hafta Marta çoğunlukla uyuyordu. Rüyalarında terk edilmenin acısını yeniden yaşıyordu. Onsuz yola çıkan kervan, Harrison'ın alaycı gülümsemesi, bir ay önce şehirlilerin batıya uygun olmadığını söylediğinde, belki de haklıydı. Marta şimdi ilk kez medeniyeti bir daha asla göremeyeceği gerçeğiyle yüzleşiyordu. Ezra bazen ağlamasını duyardı ama sormazdı. Yaraların rahat bırakıldıklarında iyileştiğini biliyordu. Bunun yerine taze et çorbası hazırlar ve kız yerken sessizce yatağın yanında otururdu. Bazen ona sahip olduğu az sayıdaki kitaptan okurdu. Eski hikayeler, Kızılderili arkadaşlarından duyduğu halkların efsaneleri. Sesi Marta'yı sakinleştirirdi. Sözleri çoğu zaman anlamasa da, günler geçtikçe Marta'nın gücü yavaşça geri geldi. Artık daha uzun süre uyanık kalıyor ve sığınağını keşfediyordu. Ezra'nın kulübesi basitti ama birinin ihtiyaç duyabileceği her şeye sahipti. Hoş bir sıcaklık yayan bir soba ile ortada tek bir büyük odadan oluşuyordu. Bir köşede yattığı yatak, diğer köşede Ezra'nın yatağı, saman dolu bir şilteden fazlası değildi. Ahşap raflar konserve et ve kavanozlarla doluydu. Adam, iyi bir ev sahibi gibi kış için hazırlanmıştı. El yapımı mobilyalar basitliklerinde bile güzeldi. Her şey adamın ellerinin emeğiydi. Masanın ayağındaki özenle oyulmuş bir desen gibi küçük detaylar, Ezra için güzelliğin bir lüks değil, hayatın doğal bir parçası olduğunu gösteriyordu. Pencereden Marta karlı manzarayı, karla kaplı çam ağaçlarını ve uzakta dağların silüetini görebiliyordu.
Manzara, bir tablo gibi nefes kesiciydi. Marta bu adamın neden bu hayatı seçtiğini anladı. Burada her şey gerçek, dürüst ve temizdi. Marta artık ayağa kalkabildiğinde, kulübenin etrafındaki vahşi doğanın güzelliğine hayran kaldı. Devasa çam ağaçları açıklığı koruyor, uzakta karlı zirveler gökyüzüne doğru yükseliyordu. Akşamları kurt ulumaları sessizliği bozardı ama Ezra'nın yanında korkmuyordu. Adam ona kurtların nadiren insanlara saldırdığını ve bölgelerine saygı duyarsan, seni rahat bıraktıklarını açıkladı. Bir gün Ezra ona atölyesini gösterdi, kulübenin yanındaki daha küçük bir bina. Burada aletlerini yapıyor, burada ahşabı işliyordu. Marta basit ama etkili aletleri hayranlıkla inceledi. Ezra'nın elinde balta, ahşaba birkaç vuruşla şekil verirken sanatsal bir alet gibi görünüyordu. İki hafta geçti. Marta, küçük ev işleriyle bakımın karşılığını ödemeye çalışıyordu. Kulübeyi temizliyor, rafları düzenliyor ve kahvaltıdan sonra kardan erimiş suyla bulaşıkları yıkıyordu. Ezra ona izin veriyordu, yardıma alışık olmadığı belliydi. Hayatında ilk kez başka biri de ona bakıyordu ve bu duygu onun için yeniydi. Akşamları ateşin başında oturur ve yavaşça birbirlerine açılırlardı. Marta Boston'daki hayatını, sosyal etkinlikleri, o kadar sevdiği müziği anlatırdı. Altın ateşiyle yanan, nadiren yanında olan ve ilk madende hayatını kaybeden bir adamla olan mutsuz evliliğinden bahsederdi. Kocasının tüm paralarını kumarda kaybettiğini veya içkiye harcadığını öğrendiğindeki hayal kırıklığından bahsederdi. Ezra kendi hikayesini nadiren, parça parça paylaşırdı. Ama Marta yine de yirmi yıldır başka herhangi birinden daha fazlasını biliyordu onun hakkında. Ailesinden, çalışırken her zaman şarkı söyleyen annesinden, sert ama adil olan babasından ve her zaman çiçek toplayan küçük kız kardeşinden bahsederdi. Gemi kazasından, ondan her şeyini alan sudan ve vahşi doğada nasıl huzur bulduğundan bahsederdi. Aralarında tuhaf bir dostluk gelişti. Kader veya tesadüf tarafından birbirlerinin yoluna sürüklenen iki yalnız ruh. Farklı yaşayan, farklı düşünen ama birbirini anlayan iki insan. Bir akşam Marta ilkbaharda ne olacağını sordu. Soru günlerdir aralarında asılı duruyordu ama ikisi de dile getirmeye cesaret edemiyordu. Marta sonsuza dek kalamayacağını biliyordu. Medeniyete geri dönmesi, ne kadar zor olursa olsun yolculuğuna devam etmesi gerekiyordu. Ezra cevap vermeden önce uzun süre ateşe baktı. Yollar geçilebilir hale gelir gelmez seni Fort Laramie'ye götürebilirim. Oradan doğuya doğru posta arabası kalkıyor. Eğer geri dönmek istersen. Sözler havada ağır bir şekilde asılı kaldı. Marta'nın kalbi sıkıştı. Medeniyete geri dönmesi gerekiyordu ama artık onu orada hiçbir şey beklemiyordu. Kulübe yavaşça onun evi haline gelmişti.
Tekrar yabancılar arasında, şehirlerin gürültüsünde olma düşüncesi aniden vahşi doğanın tehlikelerinden daha korkutucu görünüyordu. Sonraki günlerde Marta aralarında bir şeylerin değiştiğini hissetti. Ezra'nın bakışları onu kulübede dolaşırken takip ediyordu. Pek konuşmasalar da birbirlerinin arkadaşlığını arıyorlardı. Marta'nın adamın düşündüklerini söylemesini dilediği anlar oluyordu. Başka zamanlarda ise onu karara zorlamayan sessizlik için minnettardı. Kışın ortasında Marta yeniden ateşlendi. Belki soğuktan, belki de önceki sıkıntıların geç etkisi olarak. Ezra günlerce yanında oturdu, alnını sildi ve kendi korkularıyla boğuştu. Yalnız hayatına ışık getiren tek arkadaşını kaybetmekten korkuyordu. Artık sadece görev duygusuyla değil, Marta olmadan hayatını hayal edemediği için bakıyordu ona. Ateşli rüyaların derinliklerinde Marta, duygularının minnettarlıktan daha fazlası olduğunu anladı. Bu kaba görünümlü, az konuşan adamda, Boston'daki herhangi bir kibar beyefendiden daha fazlasını bulmuştu. Yalnızlıktan korkmayan, yine de başka birine yer açan bir ruh. Değerini sözlerle değil, eylemlerle kanıtlayan bir adam. Bir sabah, Marta'nın ateşi düştüğünde Ezra ortadan kayboldu. Ahşap masada sadece kısa bir not bırakmıştı. Ava gittiğini ve yakında döneceğini belirten. Marta'nın kalbi yalnızlığın tanıdık hissiyle sıkıştı. Adamın yükünden kurtulmak için geri dönmeyeceğinden korkuyordu. Belki kadının ona karşı duygular beslediğini fark etmiş ve bu onu korkutmuştu. Üç gün geçti ve Marta giderek artan bir umutsuzlukla ormanın kenarını izledi. Belki bir kaza geçirmişti. Belki de bilerek onu yalnız bırakmıştı. Kulübeyi düzenli tutmaya çalışırken düşünceler onu rahatsız ediyordu. Temizlik yaptı, su getirdi, ateş yaktı. Sanki bunlar adamın dönüşünü garanti edecekmiş gibi. Üçüncü gece özellikle soğuktu. Rüzgar ağaçlar arasında ıslık çalıyor ve kar yeniden yağmaya başlıyordu. Marta pencerede oturmuş karanlığa bakıyordu. Ezra'nın deneyimli bir hayatta kalan olduğunu, vahşi doğayı tanıdığını kendine hatırlatıyordu. Ama korku mantıklı argümanları dinlemiyordu. Dördüncü günde Marta, Ezra'yı aramak için yola çıkmaya karar verdi. Hala zayıf olmasına ve çevreyi pek tanımamasına rağmen belirsizliğe daha fazla dayanamıyordu. Adamın kıyafetlerinden kalın katmanlar giydi ve destek için bir sopa yonttu. Yiyecek paketledi ve Ezra'nın oymacılık için kullandığı küçük bir bıçağı da yanına aldı. Yüz adım bile atmamıştı ki Ezra'yı ormanın kenarında gördü. Omzunda kocaman bir geyik yatıyordu, yüzünde günlerin yorgunluğu vardı. Kıyafetlerinde kan lekeleri, yüzü ve sakalı küçük buz kristalleriyle doluydu. Kulübenin dışında duran kadını gördüğünde adımları hızlandı. Marta gözyaşlarına boğuldu. Rahatlamanın dalgası neredeyse onu sürükleyecekti. Sonra öfkesi patladı ve kelimeler bir sel gibi döküldü içinden. Tüm korkuları, belirsizliği ve son aylardaki acısı birden patladı. Sözleri keskin bir bıçak gibi donmuş havayı kesti.
Nasıl öylece kaybolabileceğini düşünebilirdi? Nasıl onu belirsizlikte bırakabilirdi? Tıpkı kervan gibi. Ezra durdu ve dinledi. Kadının söylemesi gerekenleri söylemesine izin verdi. Kendini savunmadı, onu kesmedi. Marta sonunda sustuğunda ve sadece hıçkırıklar vücudunu sarstığında, Ezra geyiği yere bıraktı ve ona yaklaştı. Basitçe ona sarıldı ve sadece şunu söyledi. Döndüm. Her zaman döneceğim. Marta yüzünü adamın paltosuna gömdü ve varlığının onu sakinleştirmesine izin verdi. O anda bu adamın onu asla bilerek yalnız bırakmayacağını anladı. Belki de alabileceği en büyük hediye buydu. O akşam aralarında bir şeyler değişti. Marta güvenin sözlerde değil, eylemlerde yattığını öğrendi. Ezra ise yalnızlığın artık bir seçim değil, kendisi için bir yük olduğunu öğrendi. Kış yavaşça kavrayışını gevşetiyordu. Vadide ilk kardelenlerin açması yaklaşan baharı müjdeliyordu. Günler uzuyor ve kar kuzey yamaçlarından çekilmeye başlıyordu. Marta günden güne güçleniyordu. Artık günlük işlerde yardım ediyor, tuzak kurmayı, ateş yakmayı öğrenmiş, hatta baltayı da ustaca kullanıyordu. Ezra sabırlı bir öğretmendi. Ona yenilebilir bitkileri nasıl tanıyacağını, hayvanların izlerinden nasıl okuyacağını ve hava değişimlerini nasıl önceden tahmin edeceğini gösteriyordu. Marta bilgiyi susuzca içiyordu. Hayatında hiç bu kadar yararlı, bu kadar canlı hissetmemişti. Yalnız oduncu ve şehirden gelen kız yavaşça, neredeyse fark edilmez bir şekilde birbirlerine yaklaşıyorlardı. Büyük itiraflar yoktu, sadece küçük işaretler vardı. Ateşin yanında bir dokunuş, ortak çalışma sırasında bir gülümseme, gereğinden fazla süren bir bakış. İkisi de hissettiklerini söylemekten korkuyordu, çünkü bu geri dönüşü olmayan bir şey olurdu. Bir akşam Ezra özenle sakladığı bir kitabı çıkardı. Buruşmuş sayfaları arasında preslenmiş çiçekler vardı. Marta sararmış sayfaları dikkatlice çevirdi. İçinde çocuk çizimleri, bir kurdeleyle tutturulmuş bir tutam saç ve artık zar zor seçilebilen bir aile fotoğrafı vardı. Ailesinden kurtarabildiği tek şey buydu. Marta dikkatlice sayfaları çevirirken bu adamın neden yalnızlığı seçtiğini anladı. Kendini uzak tutmak istemiyordu, kalbini başka bir kayıptan korumak istiyordu. O akşam Marta kendi hayatından bir hikaye anlattı. Babasının ölüm döşeğinde ona asla yeniden başlamaktan korkmamasını söylediğini. Hayat bazen alır ama her zaman karşılığında bir şey verir. Sadece hediyeyi görmek için gözlerinizi açık tutmanız gerekir. Mart sonunda, patikalar artık geçilebilir hale geldiğinde Ezra yeniden Fort Laramie meselesini gündeme getirdi. Cevabından korkmakla birlikte seçeneği sunmayı bir görev olarak hissediyordu. Marta günlerce mücadele etti. Karar vermesi gerektiğini biliyordu.
Kulübe ona güvenlik sağlıyordu. Ama bir ömür boyu yeterli olacak mıydı? Buradaki hayat zordu, kış acımasızdı. Her gün hayatta kalmak için bir mücadeleydi. Ama içinde bir şey, şehrin parıltısından ve yüzeysel ilişkilerinden daha gerçek görünüyordu. O gece berrak bir ay ışığı vadiyi aydınlatıyordu. Marta kulübeden çıktı ve çam kokulu havayı derince içine çekti. Zihninde eski hayatına, konfora, sosyal etkinliklere, güvenli geleceğe veda etti. Sonra kulübeye baktı. Ezra kapı pervazına yaslanmış onu izliyordu. Yüzü ay ışığında özellikle ciddiydi ama gözlerinde Marta umudu gördü. "Vahşi doğayı bir daha asla terk etmeyeceğim," dedi usulca. "Burası benim evim. Sen benim evimsin." Adamın yüzü değişmedi ama gözlerinde Marta rahatlamayı gördü. Ezra yavaşça ona doğru yürüdü ve basit bir hareketle ona ahşaptan oyulmuş bir madalyon uzattı. Ayların çalışması vardı içinde. İki kurdun figürü iç içe geçmiş, sonsuza dek bağlanmıştı. Hissettiğini söylemedi ama gözleri her şeyi anlatıyordu. Marta onun elini tuttu ve birlikte yıldızlara baktılar. Daha fazla söze gerek yoktu. Vahşi doğa onlara gerçek bağlar için gereksiz kelimelere ihtiyaç olmadığını öğretmişti. Ertesi bahar, bir kızılderili tüccar Fort Laramie'ye yeni bir hikaye getirdi. Dağlarda yaşayan yalnız oduncunun artık yalnız yaşamadığından bahsediyordu. Eşi, herhangi bir erkek kadar ustaca balta kullanan kahverengi saçlı bir kadındı. Birlikte ormanı dolaşıyorlar ve bazen kaybolmuş gezginlere yardım ediyorlardı. Birkaç yıl sonra, o soğuk sabah Marta için durmayan kervanın bir üyesi aynı dağlarda kayboldu. Yarı ölü, savunmasız bir şekilde karda yatarken güçlü bir adam ve kahverengi saçlı bir kadın onu buldu. Onu kaldırdılar, beslediler ve sıcak bir kulübeye götürdüler. Adam Marta'yı tanıdı ama kadın hiç sitem etmedi. Sadece vahşi doğanın insana affetmeyi öğrettiğini söyledi. Marta'yı bir zamanlar terk eden kervan, acımasızlıklarının sonunda en büyük hediyeye yol açtığını asla öğrenmedi. Vahşi doğanın acımasızlığı ile insanın iyiliğinin buluştuğu yerde, karlı dağların arasında yeni bir başlangıç doğdu. Marta ve Ezra'nın hikayesi, dağ insanları arasında bir efsane haline geldi. Uzun kış akşamlarında ateşin başında anlatılan, herkese bazen en derin karanlıkta en parlak ışığı bulduğumuzu hatırlatan bir hikaye.